Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üzümlü tatlı çörek tarifimle geldim. Hemen iki su bardağı sütümü ısı ılıttım. Bir paket instant kuru mayamı ilave ediyorum. Bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Şimdi güzelce maya, şeker, süt birbirine güzelce yedireceğim. Güzel bir şekilde karıştırmam lazım ki hamurumuzun hem güzel olmasını sağlasın hem çabuk kabarsın. Şöyle iyice karıştıracağım. Evet, karıştırdım. Şimdi hemen bir tane yumurta ilave ediyorum. Bir su bardağı yoğurt ilave ediyorum. Bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi güzel bir daha karıştıracağım. Şöyle alttan üste. Bu çörek çok güzel oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Pofuduk pofuduk kabardıkça kabarıyor. Muhteşem oluyor. Evet, şimdi unumu ilave ederek güzelce yoğurmaya başlayayım. Ne kadar un kullandığımı sizlere söyleyeyim. Evet, güzelce hamurumu yoğurdum. Böyle hafif ele yapışan bir hamur olacak. yedi buçuk su bardağı un kullandım. Sizler unu kontrollü eklerseniz güzel olur. Çünkü kalitesinden kalitesine değişiklik gösterebiliyor unlarda. Hemen şimdi hamurumun ağzını kapatayım. Kabarması için bırakayım. Evet, hamurum geldi. Çok da güzel oldu. Şimdi hemen bezelere ayıracağım. Şöyle bir tane de olsun istiyorum. Böyle böyle bezelerimi yapacağım. Birazcık dinlendireceğim. Yapım aşamasında sizlere göstereyim. Evet, bezelerim dinlendi. Hemen şimdi bir tane şöyle göstereyim. Şöyle bir göstereyim nasıl olduğunu. Evet. Hemen şöyle fındığı dövdük. Kızım hazırladı.
Hemen kuru üzümümü de koyacağım. Fındık ve kuru üzüm çok güzel oluyor. Çayın yanında pamuk gibi, misler gibi, bir de benim gibi yemeği seven arkadaşlar olursa. Evet. Hemen şöyle ince dürelim ki arası açık kalmasın. Çünkü bunu şimdi keseceğim. Her tarafını bir düreceğiz. Evet. Hemen şu alta kalan yeri şöyle elimizle yapıştıralım ki açılmasın. Evet. Şimdi hemen şöyle ortadan iki eşit parçaya keseceğim. İçi zaten gördüğünüz gibi muhteşem. Hemen şöyle çok kolay, çok basit. Evet. Hemen şunu da kapatayım. Şöyle dolayacağız. Evet. Çöreklerim hazır. Bütün bezelerimi aynı şekilde yapayım. Üzerlerini yağlarken sizlere göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi üzümlü çöreklerim öyle güzel kabardılar ki muhteşem oldular. Hemen şimdi yumurta sarısını süreceğim. Sonra fırına vereceğim. Harika, muhteşem çörekler. Pişsin bakalım nasıl olacaklar ama görünüşü muhteşem. Pişmeden daha harika, güzel olacakları belli. Hepsini yumurta sarısını süreyim. Piştikten sonra göstereyim. Evet, tatlı çöreklerim pişti. Hemen bir tanesini şöyle aldım zor minnet. Görüyorsunuz altı da üstü de mükemmel oldu. Çok sıcak, dokunamıyorum. Çok harika oldu, çok güzel oldu. Bu güzel tarifimi, bu harika tarifimi yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.